Mesela şöyle yaptık, şöyle yaptık ve devam ediyor şu an. Şu an devam ediyor ya.
Dur bekle, en baştan başlayalım o zaman.
Tamam ya.
Ay. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı ayrılık akşamı duvarda asılı resminle bir benden bir sen geçiyor. Ah, hiç bekleme, dönemem, dönemem belki de hasretin gelince güz yarası. Beni neden sevmedin olmuyor, ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı ayrılık akşamım duvarda asılı resminle bir benden bir sen geçiyor. Kaç mevsim, kaç mektup yaktım da bilmedin. Hasretinden ölmedim, geçecek. Bütün bunlar geçecek, inanma. Yalan hepsi sevgilim. Oh.
Ne olur bir şey sorma. Döneceğim, döneceğim sana. Takvim sorup karalar, karalar bağlama olmuyor.
Takvim.
Ne yapsam olmuyor bu kırkın lık akşamı duvarda asılı resmine bir benden bir sen geçiyor.
Ne yapsam bu kaçıncı ayrılık akşamı bir benden sen geçiyor. Geliyor mu?
Aa, kaç mevsim, kaç mektup yaktın da bilmedin. Hasretinden ölmedim, geçecek. Bütün bunlar geçecek, inanma. Yalan hepsi sevgilim.
Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Daha yaptık ya.
Yaptık ya. İkinci deneme.
Şu anda çekmediyse o kadar komik olur ki ya. Ha, okey. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi.